Selam arkadaşlar. Bu bölümde facecam olmayacak. Dediğim gibi akşam şu anda saat kaç, şaftım kayık durumda. Hatta bundan sonra bu videolarda facecam olmayacak. Belki bazı videolarda olacak. Çünkü genellikle sabah ve akşam vakti çekebileceğim bu videoları. Öyle yapacak bir şey yok. İlk videomda facecam'im vardı. Orada görmüşsünüzdür. Şimdi yok. Başlayalım. Geçen videoda ses şeyi olmamış. Onu gene söylüyorum. Bu bölümde ev yapacağız. Videonun gelme olasılığı bilmiyorum. Ben bunu önceki, siz bunu büyük ihtimalle iki üç gün sonra izleyeceksiniz. Diye sorarsanız bu arada cumartesi video gelecek demiştim. Bu cumartesi gelmeyebilir. Tam olarak günü belli değil. Arkadaşlar yapmış. Cuma gün, cumartesi günü işleri varmış. Neyse. Şimdi boş boş gezinieceğimize işimize başlayalım. Ev yapmayacağım. Yani şöyle yapmayacağım. Tabi ev isterseniz de ev yapasım yok. Ev dışında farklı şeyler ne gibi diye sorarsanız evi gömme yapacağım. Yani maden gibi. Biraz sonra yapacağım zaten. Bu bölümde ev yapacağım. Ama bölümü ikiye böleceğim. Dediğim gibi akşam insanların kapıma dayanmasını da ist- pek istemiyorum açıkçası. Tabii bende ta- hiç taş yokmuş. Bu video olsa olsa altı yedi dakika olur. Neden diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Ama öyle olması gerekiyor yani. Yani neden diye sorarsanız ben de bilmiyorum demişim. Dediğim gibi sabah demişim, af kafam iyice karıştı. Zaten ödevlerin de bir kısmı aklımda. İş yapması da zor.
Başım dertte açıkçası. Yapıyorum. Kanalla pek ilgilenemeyeceğim bir dönem olacak bu. Kanalla bayağı bir ilgilenemeyeceğim. Sınav haftası bu. Bu hafta, diğer hafta. Bunlar hep sınav haftamız. Bu zamanlarda video pek gelmiyor. Hemen söylemiş bulunayım. Çekmemi istediğiniz başka seriler varsa yorum yazın. Mesela hardcore'a başlayacağım. Skyblock falan demeyin, öyle serverlı şeyler istemiyorum. Şimdi evi nasıl yapacağımı göreceğiniz. Kazma lazım bize, bir tane de kürek. Bunları elimize alalım. Sonra ev, dışarıya ev yapmayı planlıyorum. Şu anda hiç hiçbir ev şeyiyle uğraşacak halim yok. Dediğim gibi videolarla da pek ilgilenemeyeceğim. Oyunla da videolar hep kısa kısa olacak. Belki sonra uzun uzun çekeriz. Ama şu anlık dediğim gibi kısa. İnşallah bu videoda ses olmaz da ben burayı kazdım. Şu çakıl taşlarından çok olmuş burada. Aa, domuz. Et diye et diyesim geliyor onlar. Evet, ben kürek yaptım değil mi? Burası benim bir chest, bir fırın olur herhalde. Ev düzenine pek önem veririm de şu anda verecek durumda değilim. Tekrar söylüyorum bunu. Hayırlısıyla ben bir kanalla ilgileneyim de sonra diğerlerine bakarız. Evin hemen böyle şeyini yapıp içini yapacağım. Videoyu bitireceğim. Bir dakika. Bir şeye bakmam gerekiyor. Hemen geliyorum. Evet. Devam ediyoruz. İşim çıktı. Hallettim, geldim. Olmadı, bir dakika. Oldu oldu. Crafting'i falan almaya gidelim. Ağaç kesmem iyi oldu. Neden iyi oldu? Böyle daha özgür. Daha şey bilmiyorum. Benim daha hoşuma gidiyor. Şimdi bir tane chest. Bir tane fırın. Tamam.
İki tane fırın olsun. Bir tanesini yemek pişirmek kullanırım. Doğru. Doğru. Maden özel bir bölüm mü yapayım? Yoksa ben madeni video dışında kazıyım mı? Ben madenle ilgili bir bölüm yapayım. O da pek uzun olmaz maden. Ha, akşam oluyor zaten. Yavaştan evimize gidelim. Dediğim gibi video kısa olacak. Gene ona rağmen uzun oldu. Şu anda görüyorum videonun süresini. Siz de görüyorsunuzdur. Böyle yapayım. Diğer türlü fırlama oluyor. Böyle. Diğer türlü de göremiyorum. Ya da şöyle yapayım. Durun. O köşede dursun. Şimdi şu köşeye bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane. Ben düzene dikkat etmeye sonra yapacağım. Pek aslında simetrik takılan biri de değilim. Ay şurası şöyle olur, şurası şöyle eşit olur. Sığınacak bir yerim var mı? Tamam, o bana yetiyor. He bu arada da bir şey dikkatinizi çekmiş olabilir. Bunlar ne? Nasıl böyle oluyor? Bir tane kapıdan üç tane mi çıkar diyor olabilirsiniz. bir nokta dokuzda böyle, botlarda böyle kürekle yapılıyor. Gördüğünüz üzere. bir nokta dokuzmuş, ben yanlış görmüşüm. bir nokta yedi demişim önceki videoda. Yeni çıkan sürümler, tekne, tekneler falan hep daha değişik, kürekle çekiliyor. Şu anlık yapacak pek bir şeyimiz yok. Ha bir de yeni modda şöyle bir şey de çıktı. Stone Cutter. Taştan eşyalarınızı bununla yapıyorsunuz. Yeni sürümde yani hepsini crafting'den yapıyorduk ya. Böyle taştan eşyalarınızı artık bundan yapıyorsunuz. Bana göre de biraz saçma olmuş. Ama yapacak bir şey yok. Bugünlük bu kadar. Yatak yapmayacağım. Gece vakti takılmayı seviyorum. Bu arada kılıç da yapmadım. Kılıcımı yapayım. Video sanki çok uzun mu oldu? Mal herif falan diye sövebilirsiniz. Bir dışarı çıkayım. Yaratık yokken şu domuzu keseceğim.
Gel buraya. Oha, o nasıl bölüm sesiydi la? Game of Thrones'taki lazer şey atan Creeper var ya, lazer Creeper. Onun sesine benzettim. Öyle Game of Thrones falan çekesim de hiç yok. Tablete yükleniyor gördüm. Onun dışında işte şu anda yapacak pek bir şeyimiz yok. Dediğim gibi abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu video da böyle bitiyor. Şunu chest'e boşaltacağım. Bir de chest düzeni diye bir şey var değil mi? Hiç uğraşasım gelmiyor. Ama sonra da kötü oluyor. Ama ikide bir aynı şey. Ay o chest şuradan ibaret. O chest bundan. Diğer türlü de bulması zor oluyor. Öf, hiç uğraşılacak şeyler değil bunlar valla. Gene diğer videoda olacak galiba. Siz bunu hangi gün izleyeceğiniz? Tam olarak hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle bu video çarşambaya gelir herhalde. Çarşamba zaten. Neyse bilmiyorum. Hangi güne gelirse geliyor artık. Bir dahaki bölümde maden yapacağım. Görüşmek üzere. Bir dakika. Keşke bir tane zombi bulaydım. Öyle bitireydim oyunu. Neyse görüşmek üzere. Ve bay bay.